Çok değerli hemşehrilerim, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hepinizin bayramını tebrik ediyorum. Kurban Bayramımız mübarek olsun, hayırlı olsun. Cenab-ı Hak inşallah bizleri çok daha güzel, daha nice bayramlara ulaşmayı hep beraber sağlık, sıhhat içerisinde nasip etsin. Sizler davetimize icabet ettiniz. Güzel bir manzara var gerçekten. Bu vesileyle birbirimizi görmüş olduk. Bu geleneği devam ettiriyoruz. Kurban Bayramı'nda ikinci gün saat 11'de, Ramazan Bayramı'nda birinci gün saat 11'de bugüne kadar devam ettirdiğimiz geleneği bundan sonra devam ettireceğiz. Bu güzel gelenek için, katıldığınız için, bayramlaşmaya geldiğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Tekrar hepinizin bayramını kutluyorum, saygılar sunuyorum.
Öncelikle mübarek Kurban Bayramımızı, Kurban Bayramımızı tebrik ediyorum. Bu şekilde sağlıkla, ailelerinizle birlikte nice bayramlara erişmeyi Yüce Mevlam'dan nasip etmesini de dua ediyorum. Bayramlar küskünlerin barıştığı, dargınların barıştığı, kucaklaşmanın ve milli duyguların, birlik ve beraberlik duygusunun da en üst derecede hissedilmiş olduğu o özel nadide günlerden bir tanesidir. Biz de o günlerden bir tanesi olan Kurban Bayramı'nın ikinci günü bu güzel Bafra'mızda, bu güzel ortamda değerli hemşerilerimizle sizlerle birlikte olmanın gururunu, onurunu hep birlikte müşahede ediyoruz, yaşıyoruz.
Bugün millet olmanın, beraber olmanın, bir ve diri olmanın en büyük göstergesi. Bu bayramlarla tokalaşıyoruz, el öpüyoruz. Biz aslında şunu söylemek istiyoruz. Biz biriz, biz bu Necip Türk milletinin bir parçasıyız diyoruz. Ben seni seviyorum, sana saygı duyuyorum diyoruz. Bayramlaşmak aslında biraz da bu milli ve manevi değerlerimizin tasdiki manasına geliyor. Daha önce yaptığımız, 1000 yıl önce yaptığımız sözleşmeyi tekrar burada hatırlıyoruz, tokalaşıyoruz ve sarılıyoruz. Ve bu büyük milletin bir parçası, bir ferdi olmaktan duymuş olduğumuz memnuniyeti ve gururu ifade ediyoruz. Öncelikle bu vatan için, bu topraklar için, bu büyük Türk milleti için şehit olanlara Allah'tan rahmet diliyorum. Gazilerimize acil şifalar diliyorum. Bu bayram vesilesiyle evlerinden çıkamayan büyüklerimiz var, hastalarımız var. Onlara da acil şifalar diliyorum. Bize ev sahipliği yapan başta Belediye Başkanımız Hamit Beyefendi olmak üzere tüm personelle teşekkür ediyorum. Tekrar bayramınızı kutluyorum. Hepiniz hoş geldiniz, sefa getirdiniz.
Ben 6 dini bayram hariç her dini bayramda Bafra'ya geldim. Sizlerle beraber bayramlaştım. Elimden geldiği kadarıyla da memleketimi unutmamak için çırpınıyorum ve çocuk çoluğuma, torunlarıma, yeğenlerime de elimden geldiği kadarıyla Bafra'yı, Bafra'da olmalarını, nenelerinin, dedelerinin mezarlarını ziyaret etmelerini yabancı da olsa anlatmaya çalışıyorum. Sivil toplum kuruluşları ve başkanı olarak da gerçekten bu çok önemli bir konu. Halde yaz tatillerinde diyorum ki gençler, yani denizse bizim Samsun'umuzun da var, göletse barajlarımız var, ormansa kışın işte Akdağ'ımız var. Hesaplarıyla buraları anlatmaya çalışıyoruz. Eskiden bundan 30 sene önce 60 tane haneyi ziyaret ediyorduk. 20 sene önce 40'a düştü. Bugünkü de benim ziyaret edeceğim, benim tanıdığım yaş itibariyle 2 tane hane kaldı. Öbürleri zaten geç. Gençler de olunca da fazla tanışmayınca ziyaret edemiyoruz. Bunları anlatmamdaki sebep örf ve adetlerimizi, dostluklarımızı, akrabalıklarımızı, hemşehriliklerimizi kaybetmemek uğruna İstanbul'da da büyük şehirlerde de gayret gösteriyoruz. İnşallah her bayram olduğu gibi bundan sonraki bayramlarda da ömrümüz yettiği müddetçe sizlerle beraber olacağız diye düşünüyorum. Herkese iyi kurban bayramlarını diliyorum. Sağlık, sıhhat, afiyetle, saygı, sevgi, hürmet çerçevesinde sizleri kucaklıyorum. Sağ olun, var olun.
Ben Bafra aşığıyım. 93'ten beri Bafra sosyal faaliyetleri içerisinde Bafralılar Dernek ve Vakıf Başkanlığı yapıyorum. Mümkün olduğunca, elimden geldiğince Bafra'ma da yapabildiğimiz hizmetleri getiriyoruz. Bu güzel bayramlar gerçekten çok önemli bir sosyal faaliyet. Hiçbir siyasi parti temsil etmeden tüm Bafraların bu çatı altında toplanmasıyla bunu görmek için, bunu yaşamak için Arife gün geldim. Bafra'mda yapılması gereken o kadar güzel projeler var ki. Sakarya, Çarşamba, Bafra, Çukurova 4 tane ovadan bir tanesiyiz. Ve çok verimli şu memleketimizde tütünden, pamuktan başka her şeyin yetişen bir ovayız. Onun için buralarda projeler geliştirmek üzere bir takım faaliyetlerim var. Allah kısmet ederse de onları realize edeceğiz hepimiz. Bu vesileyle Kurban Bayramınızı en içten dileklerimle kutluyorum. Allah sağlık, sıhhat ve birliktelik içerisinde tekrarına nasip eder diyorum. Çok teşekkür ederim.
Sayın izleyenlerimiz, Bafra'daki bayramlaşma programı sona erdi. Şu anda İstanbul'dan gelen federasyon başkanları, dernek başkanları, iş insanları burada ve onlarla da kısaca biz bayramı değerlendirecekler. Yanımızda ise İstanbul'da Gazi Bey Derneği'nin kurucularından olan diyeceğim, Aslan Koparan başkanımız var. Evet başkanım, düşüncenizi alalım.
Öncelikle tüm Bafra'mıza, misafirlerimize Bafra Kurban Bayramınızı en içten dileklerimle selamlıyorum ve kutluyorum.
Valla her bayram geliyoruz burada. Bayramlaşıyoruz. Sağ olsun belediye böyle bir organizasyon sağlıyor. Biz de Bafra'da, İstanbul'da gruplar halinde federasyonumuza geliyoruz. Derneklerimizle burada güzel bir şekilde bayramımızı kutluyoruz. İnşallah bizlere Allah'ım nice bayramlar kutlamayı nasip eder diyorum.
Teşekkür ederim. Sayın izleyenlerimiz, İstanbul Bafra Dernekler Federasyonu BADEF'e bağlı dernek başkanlarımız burada her bayramda geliyorlar. Acı ve tatlı günlerde Bafra'da oluyorlar. Yanımızda ise İstanbul Bafra Kalaycılı Köyü Derneği Başkanı Ayhan Çakır var. Evet, düşüncelerinizi alalım kardeşim.
Tüm İslam aleminin Kurban Bayramı'nı kutluyorum. Hayırlara vesile olsun diyorum. Biz de İstanbul'da Bafra Dernekler Federasyonu'na bağlı Kalaycılı Köyü Dernek Başkanıyım. Ve her bayramda burada böyle bir araya gelmenin mutluluğunu yaşıyoruz. Burada dostlarımızla bir araya geliyoruz. Yani özlem gideriyoruz açıkçası. Ve tüm İslam aleminin Kurban Bayramı'nı kutluyorum.
Teşekkür ederim. Evet, yanımızda ise Samkon Genel Başkan Yardımcısı Gökçemder, Gökçeağaç Camiler Yaptırma Derneği Kurucu Genel Başkanı ve aynı zamanda HCS, Nevces Yönetim Kurulu Başkanı, iş insanımız Sayın Ahmet Kocabaş var. Hayırlı bayramlar diliyoruz ilk önce.
Teşekkür ediyorum. Öncelikle tüm hemşerilerimizin ve tüm İslam aleminin bayramını kutluyorum. Rabbim herkese nice bayramlara sağlık içinde kavuşmasını diliyorum. Bizler her ne kadar İstanbul'da ikametgah ediyor olsak da elimizden geldiği kadar her bayramımızı yine burada Bafra'da geçirmeye çalışıyoruz. Bugün de burada Sayın Belediye Başkanımızın ve ekibinin düzenlemiş olduğu bayramlaşma programında bir araya geldik. Bu konuda kendilerine çok teşekkür ediyorum. Birlik ve beraberliğimizin daim olmasını diliyorum. Rabbim nice bayramlara sağlık sıhhat içinde kavuşmayı nasip eylesin. Saygılar sunuyorum.
Teşekkür ediyoruz. Evet, İstanbul Bayrampaşa Bafralar Dernek Başkanı Halil İbrahim Mete var. Hayırlı bayramlar ilk önce.
Hayırlı bayramlar. Ben Halil İbrahim Mete, Bayrampaşa Bafralar Dernek Başkanı. Samsun Bafralıyım, Kuşlar Köyü'nden. Her bayramda işte Bafra'mızı ziyarete geliriz. Geliyoruz da. Bu arada bayramımız kutlu olsun, hayırlı olsun.
Çetinkaya Bafralılar Derneği Onursal Başkanı Ahmet Çelik Başkan'la birlikteyiz. Efendim hayırlı bayramlar diliyoruz.
Size de efendim, herkese hayırlı bayram olsun. Cenab-ı Allah en kötü günümüzü böyle etsin. Nice nice bayramlara beraber edelim. Çetinkayalıyım, Mardarlıyım, Bafralıyım, Samsunluyum, İstanbul'da tüm derneklerin yanındayız. Onlar da bizim yanımızda. Allah'a emanet olun.
Sayın izleyenlerimiz, yanımızda ise Milliyetçi Hareket Partisi Bafra İlçe Başkanı Barbaros Suna var ve tüm yönetimiyle birlikte buradalar. Her bayramda olduğu gibi Bafra'nın iyi ve kötü gününde, güzel günlerinde her zaman beraberiz diyeceğiz. Evet başkanım, hayırlı bayramlar diliyoruz.
Hayırlı bayramlar diliyorum Abdüş'üm, teşekkür ediyorum.
Bugün bayram sebebiyle bir araya geldik. Bafra'nın protokolüyle İstanbul'dan gelen başkanlarımız, arkadaşlarımızla. Güzel bir gün oldu bizim için. Hem böyle sohbet etme imkanımız, işte Bafra'yı, İstanbul'daki Bafra'yı da burada sohbet etme imkanımız oldu. Hepsinin ayaklarına sağlık. Teşekkür ediyorum. Bütün herkesin de bayramını en içten dileklerimle kutluyorum. İnşallah nice bayramlara hep beraber böyle ulaşırız. Teşekkür ediyorum.
Samko'nun önderliğinde, peşine federasyonların önderliğinde ve yönetimlerin önderliğinde Allah 6 Şubat'ta meydana gelen bir deprem oldu. Allah bir daha göstermesin. Gerçekten daha ilk gününden bugüne kadar el ele verdiniz. İyi ve kötü gün dedim. İlk önce bayram mesajlarını, düşüncelerinizi alalım.
Evet. Cümleden Müslüman aleminin Kurban Bayramı'nı canı gönülden tebrik ediyorum. Vesileyle size de teşekkür ediyorum. Bizler tabii ki de Samsun Sivil Toplum Kuruluşları Konfederasyonu olarak ilk depremin ilk akşamı, gününün akşamı toplantı yapıp akabinde de o gece bir ekip çıkararak Adıyaman'a ulaştırdık. Gittiği andan itibaren hiç durmadan, gece gündüz demeden burada bizim gençlerimizden Allah razı olsun. Gençlerimiz hiç arkasına bakmadan, hiç İstanbul'u işini eşini düşünmeden orada kaldılar. Buradan Emre Şen Başkan'a, buradan Ahmet Sandıkçı'ya, buradan Onur Karagöz'e, Spor Kulübü Başkanımıza ve oradaki tüm ekip arkadaşlarımıza canı gönülden teşekkür ediyorum. Orada tabii ki de şu anda hala devam ediyor. Ramazan'da da biz federasyon olarak bir akşam ilk iftarı da biz vermiş olduk orada. Ondan sonra diğer federasyonlarımız, derneklerimiz iftarlar verdi. Yaklaşık 100 konteynere yakın orada iç dizaynı komple yapılı, lavabosu, banyosu, ortak alanlarındaki yemekhanesi, mutfağı, çamaşırhanesi, bulaşıkhanesi olmak üzere yaklaşık orada 500 ile 700, yani gün içinde öğlen yemeğinde fazlalaşıyor. 700-800 arası yemek pişiriliyor. Buradan da biz İstanbul'dan sivil toplum kuruluşu olarak, Samsunlular olarak, tabii ki biz de Bafralı olarak bu işin ayağındayız. Elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. Şu anda da başkanımızın da deyişiyle yaklaşık bir yıl daha orada bu organizasyonu sanki sürdüreceğiz gibi geliyor. Çünkü bir anda bırakılmıyor. Çünkü çok emek verildi oraya. Adı da Samsun Köyü. Buradan Adıyaman'a gittiklerinde, oradaki organizeyi ziyaret ettiklerinde de Samsun Köyü'nü göreceklerdir. Hepsine teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Kılıç Elektrik, Salih Kılıç ve kardeşleriyle birlikte hayırlı bayramlar dileriz efendim.
Evet, bütün İslam aleminin bayramını kutluyorum. İnşallah seneye de böyle güzel bir bayram kutlaması nasip eder Allah. Allah razı olsun, siz de bize bunu paylaştırma fırsatı verdiniz. Herkesin bayramını kutluyorum. Nice bayramlara diliyorum. Sağ olun.
Teşekkür ederim. Evet, yanımızda ise Arslan Tekstil ve Modesen Yönetim Kurulu, AVM Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Salih Arslan var. Efendim hayırlı bayramlar diliyorum.
Ben de Ramazan Bayramı'nı bütün Müslüman aleminin Kurban Bayramı'nı kutluyorum. Aynı zamanda hemşerilerimizin de Kurban Bayramı Bafralıların kutlu olsun.
Başkan, güzel işler yapıyorsunuz, güzel çalışmalar yapıyorsunuz, sosyal projeler yapıyorsunuz. Allah niyetlerinizi kabul eylesin diyoruz.
Ben şunu söyleyeyim. Bu bayramlar birlik beraberlik bayramı. Bir arada toplaştık. Allah razı olsun belediye başkanımızın organize ettiği bütün hemşerilerimize, gurbette olanları bir araya gelerek iş adamlarımız burada bayramlaştık. Çok güzel bir havada geçti. İnşallah her zaman sağlık, sıhhat, huzur içinde böyle mutlu bir bayramlar geçirmeyi nasip etsin bizlere.
Amin diyoruz. Teşekkür ederiz.
Sağ ol.
Cihan Kurtbay.
Cihan Kurtbay var arkadaşımız. Evet, düşüncelerinizi alalım.
Evet, merhabalar tekrardan.
Merhabalar.
Öncelikle herkesin Kurban Bayramı'nı tebrik ederim. Bu bayramda doğduğumuz memleketimizdeyiz. Samsun Bafra'dayız. Bu güzel günde de belediyeye de teşekkür ederiz. Tüm sivil toplum örgütleriyle beraber bayramlaştık. Herkese teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.